Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Afiyet. Afiyet olsun efendim. Gecenin
Yorgun musunuz biraz fi şeyinden, macerasından sonra?
E yani o tabii ki.
E, binebilir miyim ben?
Tabii binersin. Önce bakalım ne olur ne olmaz.
Ya.
Atarsa önce seni atsın. Sen kötü anladın aslında. Yanlış anladın benim o kelimemi ama. Öyle ben tabii canım.
Öyle mi?
Espri yaptık. Hemen alındı.
E, yani bir an tabii. Hani evrene ne gönderirsen oluyor diyorlar ya, o yüzden biraz çekindim tabii.
Hangi lafınızdan bahsediyorsunuz?
Ya dedim ya önce sen bin dedim. Ondan sonra
Ondan sonra sen bir düş de dedi. Bülent Hanımcığım duydunuz mu?
Ne dedi?
Atarsa fil önce seni atsın dedi. Ne kötü ruhlu.
<laughs> düşersen önce sen düş demek Allah. Allah korusun. Allah korusun.
Allah korusun hepimizi.
Öyle bir şey tabii canım.
Hepimizi. Ama çok heyecanlıyım, çok keyifliydi. Yalnız Burcu biliyor musun? Ben böyle inmek istemedim bir anda. Böyle hani böyle gitmek, gitmek, gitmek artık düşün nereye gezerdim.
Bütün Hindistan'ı gezerdiniz siz onun üstüne.
Evet kesinlikle.
Evet seni böyle radarla takip ettik hayatım.
Öyle mi?
Konuştun konuştun. Divamda böyle bir baktı sana şöyle edalı edalı. Dedi ki
Oo tatlım, çok tatlısın.
kaçırdı kafayı.
E, ama, e, anlaştılar. Fil lisanından anlıyor dedi. Arkadaşı <laughs> galiba dedi.
Ay işte o da işte ben demek istemedim.
Ona ama hatırlatmadı.
<laughs>
Onun için
Dünyadaki bütün filler arkadaşım olabilir Bülent Hanımcığım.
evet yavrum. Fakat en e, şey hayvandır, hırçın.
Öyleymiş. Burcu bana bugün anlattı.
Tabiat,
İyi ki de o an söylemedi. Çünkü ben daha evvel izlediğimde böyle birisi e, yatmıştı onun üzerinde böyle ezmeden dans ediyordu.
Danslar, evet.
Ben öyle zannediyordum. Meğerse kızdırdığınız zaman tabii.
tabiatta ama tabii şirin, şirindir. Uğur yerine hani koyarız falandır filandır ama
Doğru, doğru, doğru.
Siz biliyor musunuz onun hikayesini, filin ne olduğunu?
ben bilmiyorum.
Ama anlatıyordunuz şimdi.
Hayır yani e, normal e, e, hırçın
Hırçın bir hayvandır dedi.
Ha ha onu dedim.
hayvan olduğunu sokaktaki karıncalar bile bilir. Yani Hepsini o, o ayağıyla bastığı vakit ezer. Fil derisi de çok kalın olduğu için ona panterler, efendim leoparlar e,
Sahibini bile tanımazmış.
Hı hı.
vesaire vesaire o, o şey, e, hırçın e, e, hayvanlar da bir şey yapamıyor.
Isırmaz.
Yani bastığı anda of geçmiş olsun El Fatiha.
Öldürür kaç.
En
Ay.
Of, of, of,
hırçını.
Onun bir ayağı öldürür zaten değil mi?
of.
Elbet.
<laughs> Bir ayağım öldürür.
Bitti.
<laughs>
Aman. Aman Allah'ım ya Rabbi.
Ay Safiye Hanımcığım.
Onun şimdi ağzına götürüyor bir yere.
Ay çok affedersiniz. Ay bir ayağı deyince filin bir ayağı tabii on tane adam öldürür.
Tabii bir ayağı öldürür dedi.
Vallahi.
Bir de konuştun konuştun.
<laughs> Ay. <laughs> Hepimizi öldürür orada dört.
Başta seni öldürecekti. Konuştun konuştun eline şeker kamışı.
Yani dördümüz de bir ayağı yeterdi. <laughs>
Kamışı da aldın, yedirdin tatlıyı.
Ay çok affedersiniz. <laughs>
Filin beyni döndü. Ha.
Allah'ım yarabbim Burcu bana yardım et.
Ay, sinirlerim
<laughs>
Bunda ne var gülecek ben anlamadım.
boz.
Bir ayağı dört ayağıyla bizi paylaşırdı diyor.
Ama bak Bülent Hanımcığım kaçırdınız. Kaçırdınız dedi ki Safiye Hanım. Ay <laughs> ay dedi ba ay öleceğim ay Allah'ım gülmekten. E, ben dedi <laughs> düşünebiliyor musunuz dedi. O filin dedi bir ayağı dedi beni öldürebilir. <laughs> Ben de dedim ki o bir ayağıyla dördümüzü de öldürebilir yani öyle bir güç. Allah muhafaza.
Ben her zaman ayak...
E bunun gülünecek bir şey yok.
<laughs> ama ama öldürür beni diyor.
Yani zaten e, öldür.
Bir ayağı insanı öldürür diyor.
Yani hani bütün bir cüssesiyle e, üzerine binişteki ağırlık e, yani e, ya, ah, kaç dördümüze on dördümüze.
Dördümüzü de öldürür. Yani şimdi yani bir bacağı yetmez mi dördümüze? <laughs> Ay, ay güldürdün Safiyeciğim beni canım bebeğim, bebeğim benim, bebeğim.
Aynen öyle. Allah seni de bizi de güldürsün. Ay.
Sen gülmek istiyormuş herhalde.
<laughs>
Ha?
Gülmek istiyormuş herhalde.
Evet.
Ay Allah'ım.
Biraz da yapmacık geliyor bana bu.
Ay ya katiyen vallahi değil.
Ay biraz.
Yemin ediyorum bu bu.
Çünkü bunda bu kadar gülecek bir şey yok yani.
Ah. Ay, aşk olsun Bülent Hanımcığım.
E ne?
Kaçırdınız siz orayı bebeğim.
E
Dedi ki,
Kız dalga mı geçtin?
yoksa işte şu anda öğren e bir ayağı yani.
ay dedi bir ayağı dedi beni öldürebilir dedi. <laughs> Ay,
O
Peki onun...
ay, ay.
cüssesi öyle bir e, hayvan.
Hayır şimdi karşısına geçti Burcu. Konuştu konuştu. Ha dedim şimdi hortumuyla Banu'yu alacak. İçine doğru götürecek.
Endişe duydun yani.
Evet.
Oh my God.
Aa, evet bayıldı.
Gerçekten.
Ama bir flörtöz bir konuşma tarzıydı.
Kurbansın benim canım arkadaşımsın. Ben biliyorum kalbinizi.
Çok flörtöz bir konuşma tarzıydı. Çok flörtöz bir konuşma tarzıydı.
Öyle miydi? Ya ben kimi görsem?
Evet. <laughs> Hindistan'da bayağı açık.
<laughs> Erkeklerden.
Ya ben bu ülkenin her şeyi, her şeysiyle flört. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Vallahi.
Yani file bile indim yani.
Hayvanların da yani
Hani <laughs>
Ya ya öyle demeyin canım, ne demek o?
Nasıl?
File bile indim deyince
ay flört ettin
İndi mi?
yani erkek Hindistan'ın bütün erkeklerine yani
dedi de Burcu biraz dedi. Dedim bütün erkekleri derken bir de fillerine de dedim. <laughs> Ben de dedim siz daha evveli bilmiyorsunuz, biz Burcu ile gezerken e, Mumbai'yi e, bir sürü böyle Hintli erkek beğendik. O da ben dedi yardımcı olurum Banu'cum hepsini dedi. Bana göster hangisini dedi beğenirsek o olsun.
Ben hiç benim tanıdığım e, Burcu Hanım'ın bunu söyleyeceğine ben Allah
Aa söyledi.
kendim için değil.
biliyor ya.
Kendim için değil. Yani e, Banu Hanım çok beğendi birkaç kişiyi.
Aa, ben ben Bülent Hanımcığım ben çok...
E, ama Banu Hanım kendi işini kendi göremiyor mu? Aa.
ay sen İngilizce ana dili gibi biliyor. Sen ne diyorsun?
Ben, ben my, my God'dan başka bir şey
Aa, aşk
Olur mu?
duymadım ama.
olsun, aşk
Ana dili gibi
Aa,
olsun.
biliyor.
nerede? Şey, Burcu konuşuyor.
Burcu, ne olur sen yanımdaydın.
Hiç.
Herkesle İngilizce konuştuk değil mi bebeğim? Tabii Burcu kadar bilmiyoruz
İngilizce.
Ana dili gibi biliyor.
ama <laughs> e, çok şükür biliyorum.
Sen ne diyorsun? My God'dan başladık da nereye kadar gittik o.
<laughs> Ben gayet iyi biliyorum.
E dün gece yemeğini söyleyemedin. Ne oldu? Nasıl bir İngilizce bu?
Aşk olsun, nerede bebeğim?
E, dün gece.
Ben dün gece burada yemeğimi söyledim, yedim. Hatta bu akşamki yemeğimi siparişini verdim.
Dün akşamdan.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Yani e, sizin hayal e, çok.
Gücüm çok güçlü. Ne güzel bir şey.
Bir kere hep geçmişle yaşıyorsunuz.
Ama ben geçmişle hiç yaşamam. Geçmiş benim için geride kalıyor.
E, bugün, bugün mesela dediniz ki ben işte kaldım falan ettim filan ettim.
Ben hep önüme bakarım. Ama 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 hatıralarıma, geçmişim. Aa, kaldım ben bugün de kalıyorum bebeğim.
Buralarda. Şimdi kalıyor musunuz?
Evet. Evet gerçek. Allah hiç kimseyi gördüğünden eksik etmesin gerçekten. Ama ben size bunların hepsini ispat edebilirim. Ayrıca kalmak çok önemli ama o kadar da değil.
Hayır, siz söylüyorsunuz.
Evet.
Devamlı bir marka tutkusu var sizde.
Evet var Bülent Hanımcığım. Sizde de var ama bildiğim kadarıyla.
Ee, ama ben telaffuz etmem.
Ben de etmem.
Kullanırım, etmem.
Ben Donatella Versace'den yola çıkarak bebeğim konuşuyorum.
Hı. Donatella Versace ne dedi, ne yaptı?
Ne dedi biliyor musunuz? <laughs> Ah nereden başlasam Bülent Hanımcığım. Dedi ki moda markadır. Ben de o kelimeyi duyduğumdan beri hep marka, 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 marka. Huyum kurusun.
Geçmişte yaşadınız da şu anda olduğuna hiç inanmıyorum ve çok iyi biliyorum.
Ne, ne, ne? Neyi biliyorsunuz?
Yani herkesin
Her halimden belli.
bir tane elbise giymediniz ayol, durmadan kumaşlara sarınıp geliyorsunuz.
Nereye kumaşlara, nereye kumaşlara?
Neyi söyleyeyim? Ben bu şirketin yerinde olsam ikaz ederim yani.
Dünyanın, dünyanın, dünyanın en şık kadınıyım şu an.
Çünkü biz bu kadar valiz... Ben konuşuyorum.
Ben konuşuyorum. Bakınız arkanızı e, e, şeyle, çengelli iğneyle tutturuyorsunuz.
Neyle?
Yok bir şey.
Tabii moda, moda ne biliyor musunuz?
Ne?
Bir bakıyorsunuz geçen gün baktım markayı, markayı söyleyemeyiz. Her taraf çengelli iğneydi ama ayrıca da hayatımda çengelli iğne kullanmadım.
Hep geçmiş, hep geçmiş, geçmiş, bitmiş.
Aşk olsun.
Şu andaki durum. Adresiniz neresi bilmiyorum tabii de.
O bulutların üstünde geziyor hala. Gezecek, geziyor. Demek inemedi.
Adresim Paris,
Bulutlardan aşağı inemedi.
Adresiniz Paris.
adresim Paris, adresim İstanbul, adresim bir tropikal adası, adresim bak bulunduğum Hindistan. Her an her yerde olabiliriz.
Peki siz çalışmıyorsunuz.
Adres diye bir şey yok.
Nereden var paranız?
Çok şükür var demek ki birikimim var.
E, yok işte.
Ayrıca da çalışıyorum ben.
Ay yok.
Nereden biliyorsunuz?
E, biliyorum.
Ah, bir milyar dolara ihtiyacım var, verebilir misiniz Bülent Hanımcığım?
Ben bilme bilmiyorum.
Ben parayı bilen kadınım. Bir milyar dolara ihtiyacım var.
Ha.
Var mı sizde?
Sizin bir milyar dolardan evvel e, bence e, otuz kırk milyar bile size büyük bir e, para yaptı.
Bana, ben para mefhumunu bilmem.
Ayrıca çok şeyleri herkes biliyor da artık e, yani sizde para olmadığını herkes biliyor.
Neyi biliyor bebeğim? Şey, şey, ben de para ne gezer ama şehir efsaneleri her zaman vardır.
E yok. Ay nerede oturduğunuzu da biliyoruz. Ya kardeşim benim yanımda, benim yanımda markadan falan bahsetmeyeceksin.
Bir dakika Bülent Hanımcığım. Neden?
Etmeyeceksin. Çünkü marka daha bir tane Allah'a hamdolsun, şükürler olsun bir tane marka giymedin.
Türkiye'de tü- dünyanın, bakın bu dantel bile, ya bu mu?
Tahtakale'den gelme bir buçuk metre artık kumaşlar bunlar.
Bu Fransız, Fransız. Öyle mi tahta?
Fransız mı? Ya git ya, bırak bu işleri.
Evet. Çok ayıp ediyorsunuz.
Niye ayıp edeyim?
Ben ayrıca bir şey söyleyeceğim.
Gerçekleri söylemek ayıp mı? Siz o zaman benim yanımda konuşmayın.
Ben bir oda, bir oda, bir... Oh my God. God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.